Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber iki tane paket miniş açacağız. Evet, az abonemiz var. Ona gelmeyi bekliyorum. İki abone kaldı sadece ona gelmem için. Lütfen abone olun. Kötü yorum istemiyorum yani. Her neyse. İki tane paket açacağız. <laughs> Ay. Hastayım da. Durun. Normal sesimden ince sesime geçiyorum. Ses telim acıyor mu olsun. Boğazım yani. Ahem. <clears throat> Evet arkadaşlar, dediğim gibi iki tane paket açacağız. Bu paketlerden de yani biraz koyduk mini şeyimizi içine. Genelde bunları çok az, yani sıklıkla göstermediğimiz için bilmiyorsunuz. O yüzden bayağı miniş koyduk. <laughs> Kağıttan yaptık. A4 kağıttan ve renkli kağıtlardan. İyi seyirler. <laughs> Şöyle iki tane paketimiz var. Ay bismillah arkadaşlar. Böyle bir şey var. Arkası böyle bunun. Önü de şöyle bir şey. Bayağı uğraştım bunu yapmak için. Sonra böyle bir şey var. Sevgiler kutlayın miniş yazıyor orada. LPS kare kişi falan LPS kare yazıyor yani. Evimi sildim. Yaşadığım yeri yani. Her neyse, şimdi açmaya başlayalım. Bunu önceden kullanmıştım. O yüzden onu açacağım ya. Açıl çünkü. Sana dökülen yaşlar. Çektim. Ay, çok tatlı bir miniş. Eski kalma minişlerden. Şöyle logosu. Bay bay. Böyle bir miniş. Fazla göstermeyeceğim. Yani bayağı yavaş göstermeyeceğim. Çünkü vaktimiz az. Fazla hızlı yapmayayım. Ya da yavaş. Ya ikizler gördüğünüz üzerine zaten. Şöyle biri böyle sadeliği, biri de böyle desenli. Şöyle. Bunu koyalım. İçindekileri de göstereyim şöyle. Bu var böyle. Küçük oldum bak. <laughs> Şöyle tatlı bir inçimiz var. Boyadım biraz ama. Neyse. Silinir yani, o kadar fazla değil. Çok tatlı bu. Böyle bebekimsi bir aksolot. İkisini de göstereyim. Tabii elime ne gelirse o, belki o gelmez.
O yemedi. İki tane. Allah Allah. Annem bakıyor. Hem böyle tatlı bir minişimiz. Bunun ikisi de var. Şöyle bir maymun minişimiz. Bakın şunun ikisi var. Şöyle dedim ya, şu güneş adı. Çok güzel. Bunun adı da kiraz ve böğürtlen. Çok tatlılar. Sonra bakın. Şöyle ikiz minişlerimiz var. Bunun adı üzüm, bunun adı püskül. Evet. Ve bakalım en sonunda onun ikisi kaldı. Çok güzel. Şöyle bir tane tatlı minişimiz pembe oldu. Birinci paketimizi kaldıralım. Bismillah. Bunun için bayağı uğraşmıştım. Çok güzel. Cidden. Bayıldım ben buna ya. Çok tatlı şey yapmışım. Şimdi dikkatlice yırtarak açacağım. Şurada bir delik varmış. Buradan kapatamamışım. Buradan yırtmadan açmaya çalışacağım. Azıcık yırtılıyor. Yırtılıyor. Tamam, buradan alınır gibi görünüyor. Şöyle açalım. Evet, aldım. Şimdi tatlış bir minişimiz var. Galaxy minişlerden yine. Ha, böyle paketini göstereyim yine. Şöyle paket yine. Abone ol yazıyor. Zorunda değilsiniz. İçinde göstereyim. Ay burnum. Böyle bir tane minişimiz. Sonra böyle bir minişimiz. Tavşan minişimiz. Bir tatlı bir minişimiz var. Çok tatlı. Ama beni daha çok seveceksin değil mi? Bilemiyorum yani, en sevdiğim minişler de çıkabilir. Hayır, beni daha çok seveceksin. Kameradan görünmüyorsun. Buradan görünüyorum. Beni daha çok seveceksin dedim. Tamam. Ay bismillah. Aslında o doğru değil ama her neyse. Ceni ceni şunlar kaldı. Alalım. Aa, kaplumbağa miniş. Bu kaplumbağa minişi çok seviyorum. Ceni ceni. Aldım. En sevdiklerim çıktı. Böyle bunu ilk yeni aldığım minişlerden bunlar. İlk aldığım yeni çıkan minişlerden. Şöyle çok tatlı bir miniş. Çok tatlı. İkizi var. Bunun ikisini de almıştım. İkizi şöyle. Mavileri var bir de. Bir de pembesi var. Onu almayı düşünmüyorum pek. Aile oluyor çünkü. Ay. C var. Evet, hepsi makarna CV sahibimden çaldım. C mini. Her neyse. Parlıyor, çok güzel. Değil.
Elim acıdı. Devam. Pekala, şuradan. Buna bayılıyorum işte. Bu çok güzel. Şöyle yapar minişimiz. Çok güzel yürüyor diye seviyorum. Bir tane kalmış herhalde. Başka yok, tamam. Şimdi bir tane kıskaç minişimiz var. Çok güzel. Şöyle şöyle konuşturulabiliyor. Ve bu da bitti. Evet arkadaşlar, sizleri cidden çok seviyoruz. Yani inşallah abone olursunuz. Oldu mu bakayım? Öldün mü? Kötü yorum yerine komik yorum yaz. Aa, bu da çıkan sonuç.